Denizli Özel Fizyorad Cerrahi Tıp Merkezi gerçekleştirilen açılış töreniyle hizmete girdi. Tıp merkezi ilk etapta 5 ana dalda Denizli ve bölge halkına hizmet verecek. Zaman içinde birçok dalı da bünyesine katacak olan hastanede acil kısımsa 24 saat boyunca sağlık hizmeti sunacak. Denizli Sırakapılar Mahallesi'nde hizmete açılan Özel Fizyorad Cerrahi Tıp Merkezi'nin açılışı düzenlenen törenle yapıldı. Merkez Denizli'ye ve bölgeye hizmet verecek. Merkez, ortopedi ve travmatoloji, fizik tedavi ve rehabilitasyon, genel cerrahi, kulak burun boğaz hastalıkları ve radyoloji olmak üzere ilk etapta 5 ana dalda sağlık hizmeti sunacak. Sonrasında ise birçok dalı Özel Fizyorad Cerrahi Tıp Merkezi bünyesine katacak. Radyoloji uzmanı Doktor Savaş Karakoç'un kurucusu olduğu Fizyorad Cerrahi Tıp Merkezi'nde fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı Doçent Doktor Ahmet Boyacı, fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Şerife Yoldaş Aslan, ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doktor Ali Varlı, genel cerrahi uzmanı operatör Doktor Selma Dingil, kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı operatör Doktor Zekiye Kabaş görev alıyor. Hastanede acil kısımsa 24 saat boyunca sağlık hizmeti sunuyor. Tıp merkezinin açılış törenine Denizli Vali Yardımcısı Mehmet Okur, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, İlçe Belediye Başkanları, Merkez Efendi Kaymakamı Abdullah Demir, Denizli İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Berna Öztürk başta olmak üzere çok sayıda davetli katıldı. Tören kurdelesinin kesimi öncesinde konuşan Başkan Osman Zolan, tıp merkezinin Denizli'ye, ülkeye sağlık dolu günler sunmasını dileyerek kurumun açılışının hayırlı olması temennisinde bulundu.
Cerrahi adı altında bir tıp merkezi. İnşallah şehrimize, şifa arayan insanlarımıza çare olacak. İnşallah denizimizi daha iyiye, daha güzele götürecek. Denizimiz zaten bölgede sağlık alanında bir merkez olmaya devam ediyor ve çekim merkezi noktasında komşu illerimizden denizimize birçok şifa bulmaya gelen, sağlıkla ilgili tedavi olmaya gelen insanlarımız var. Hem Denizli'de yaşayan hemşehrilerimize hem bölgemizdeki insanlarımıza inşallah deniz olarak sağlık alanında çok üst seviyede hizmet veriyoruz. İşte bu tesisimiz de inşallah bu yürüyüşü güçlendirecek, yeni bir tercih, yeni bir imkan sağlayacak. Ben hayırlı olsun diyorum şehrimize. İnşallah böyle güzellikler olmaya devam etsin şehrimizde. İnşallah yolumuz açık olsun. Efendim, İnşallah gelen insanlarımıza şifa olsun. Şehrimize ve insanlarımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Helalinden bol kazanç versin. Çalışanlarımıza sağlık, sıhhat, herkese mutluluk versin. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, bismillah.
Açılış sonrasında protokol üyeleri ve davetliler hastaneyi gezdi. Tıp merkezinin kurucusu radyoloji uzmanı Doktor Savaş Karakoç, sağlık alanında büyüyerek, güçlenerek deniz halkına bölgeye hizmet etmenin mutluluğunu yaşadıklarını belirtti.
Valla öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Bey'e, Pamukkale Belediye Başkanımız Avni Bey'e, Merkez Efendi Belediye Başkanımız Şeniz Hanım'a, Sağlık Müdürümüze ve diğer sağlık kuruluşlarından katılan arkadaşlarımıza ve diğer arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bugün hava durumu da çok iyi göstermiyordu ama çok şükür evet, <laughs> yanımızdaydı hepsi.
Yanımızdaydı arkamızda
Çok da güzel bir açılış yaptık. Çok teşekkür ederim hepsine.
Tekrar hayırlı olsun diyelim. Allah utandırmasın diyelim bize.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Saygılar.